Regular Show Türkçesiyle sürekli dizi benim en sevdiğim çizgi filmdi. Eskiden Cartoon Network'ün baş tacıydı. Öyle ki sabah akşam yayınlanırdı. Off-air kuşağına girdiğinde izlemek için yatmazdım. Gece üçte Samurai Jack'e kadar izlerdim. iki yüz altmış bir bölümlük bu serüven maalesef üç yıl önce bitti. Bir daha benzeri çıkar mı bilmiyorum ama çok da umutlu değilim açıkçası. O kadar çok severdim ki. Her bölümü bizde ayrı bir iz bırakmıştı. Tıpkı Samurai Jack ve Gumball gibi. Ben on Ultimate Alien'ın üstüne çok güzel giderdi o zamanlar. Bir de Generator Rex oldu mu tadından yenmezdi. Neyse, biz bugün sürekli dizinin finali hakkında konuşacağız. Serinin dördüncü bölümündeyiz ve kısaca hemen bu seriyi anlatayım. Bu serimizde çizgi filmlerin finallerini inceliyoruz. Varsa gönderme veya önemli ayrıntıları sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca finaller hakkında konuşmuş oluyoruz. Finalden bahsetmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atarak kendi görüşlerinizi dile getirebilirsiniz. Açıkçası izlenmeye göre düşük bir aboneye sahibiz. O yüzden abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İsterseniz ilk önce bir konuyu anlatalım. Antipops evreni yok etmeyi amaçlıyordu. Bunu yapmanın sadece bir yolu vardı, o da Pops'u öldürmek. Bu ikisi aralarında çok ciddi bir mücadeleye giriyorlar. Tabi Pops'ın arkadaşları ona yardım ediyor. Uzun süren bu savaş sonucu Pops ve Antipops güneşe uçuyorlar. Tabi Pops'ın Titan çıktığını görmek bile garipti. Evet, konuyu bence kısaca özetlemiş olduk.
Dostum, yirmi beş yıl olduğuna inanamıyorum.
Evet, keşke Pops da burada olup bunu görebilseydi.
Sürekli dizinin finali en iyi finaller arasına rahat girer. Hatta belki ilk sıraya bile yerleşebilir. Çünkü çok duygusal, çok heyecanlı, çok aksiyonlu ve çok beklenmedikti. Yani abi, adamlar başlangıçta parkta çalışan iki insandı. Nasıl oldu da işler Star Wars'a döndü ya? Bu sebeple son sezon hep tartışılmıştır. Ama güzel bir final yapıldı diyebilirim. Fark ettiyseniz sürekli dizi kendini sürekli tekrarlayan dizi demekti. Yani Pops ve Anti-Pops karşılaşınca evrenin sıfırlanması gerekirdi. Her şey en başa dönecekti ama Pops farklı bir yol seçti. Bu sebeple evren sıfırlanmadı. Final üç bölümden oluşuyor. Son bölümde dizi en başa, yani güç bölümüne dönüyor. Yapımcı zaman zaman eski çizimleri de göstermeyi ihmal etmedi. Pops'ın eski tasarımlarını bile bize gösterdiler. Ancak size şunu söylüyorum dostlar, Pops gerçek bir karakter değildi. Evet, yanlış duymadınız. Pops gerçek bir karakter değildi. Sonunda iyi bir gösteri demişti. O sadece öylesine bir karakterdi. Peki bunu nasıl mı anladık? Rüyasında gördüğü kalem.
Pops o kalemi görünce gerçek olmadığını anlıyor ve intihar ediyor. Evet, belki de çizgi filmlerdeki en büyük teori bile olabilir bu dediğim. Ama zaten finali bir kez daha izlerseniz bunun doğru olduğunu göreceksiniz. Bir kanıt daha verelim. Pops'ın koştuğu kısa bir bölüm var. Koşması bitince Pops'u kuşlar alıp götürüyor. Ama Pops puf diye yok oluveriyor. Bu da onun hayali bir karakter olduğunu bizlere kanıtlıyor. Bir diğer önemli şey ise Mordecai'nin bagajı. Burada ben mükemmelim şapkası ve Mordecai ve Rigby'ler tişörtü var. Bu da demek oluyor ki Rigby ile Mordecai çok uzun bir süre görüşmemiş. Yani Mordecai bir süre aylaklık yapmamış. Zamanını sanata harcamış. Skips'in pantolon giymesi de ilginç geldi çünkü tüm seri boyunca giymemişti. Ayrıca ölümsüz olduğu için Skips sürekli işte çalışmaya devam edecek. Şimdi son bölümün sonlarına doğru gidelim. Haber yapılan Kanal altı ve haberin adı altı yüz altmış altı. Bu da bir YouTuber'a gönderme olarak karşımıza çıkıyor. Bu konudan çok fazla bahsetmeyeceğim. Sizler yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bölümün notlarından bahsedelim. Ekip uzayda tam üç yıl kaldı. Oyun eldiveni final bölümünde gözüktü. Rigby'nin dizi boyunca uyuduğu trambolin Eileen'in arabasının arkasında görülüyor. Mordecai'nin karısına hiçbir zaman bir isim verilmedi. Rigby ve Eileen'in çocuklarına da isim verilmedi. Thomas finalde gözükmedi. Mordecai, C J ve Margaret'le beraber olamadı. C J artık hiçbiriyle konuşmuyor ya da iletişimini tamamen kesti. Antipops savaşa Uber taksiye binerek geldi. Dolinant Marşı Noel şarkısına benziyor ve son bir şey daha, güç bölümüne girmeden önce tüm karakterler ölüyor evren sıfırlandığı için.
No!
Finalde çok net göndermeler yok ancak gizli göndermeler varmış. Bunları açıklamak gerçekten çok zor, o yüzden göndermeler kısmını atlamaya karar verdim. Finalle ilgili kendi düşüncelerimi açıklamadan önce Pops'un en güçlü on çizgi film karakterinin içinde yer aldığını belirtmek isterim. Yani sürekli dizi çok güçlü bir karaktere sahip. Bunu da anlattığımıza göre şimdi kendi düşüncelerimi açıklayabilirim. Gördüğüm en sağlam çizgi film finaliydi. Aksiyon, macera, hüzün ve duygusallık bayağı ön plandaydı. Kral gibi olan bu çizgi filmi kral bir şekilde bitirdiler. Bitmesi üzücü olsa da hala iki yüz altmış bir bölümü duruyor ve Cartoon Network'te geceleri yayınlanıyor. Tabi bol sansürlü bir şekilde.
Çok iyiymiş.
Ona kim öğretti peki? Annem! Evet!
iki bin on birden bu yana Cartoon Network'ü sürekli ayakta tuttu. Ben ona bu sebeple sürekli dizi diyorum. Kendini de sürekli ayakta tutacak. Benzeri bir daha gelir mi bilmiyorum ama herhalde gelmez. Ancak yapımcının son zamanlarda yaptığı Close Enough'ta hiç fena değildi. Ama tabi sürekli dizinin yerini tutamıyor.
Damadın mı yoksa gelinin mi yakınısınız?
Ee, hastası olanın.
Mordecai'nin Margaret ve C J ile bir türlü kavuşamaması da sinir bozucuydu. Video başında da dediğim gibi çok beklenmedik bir finaldi. Yani ben en sonunda kovulurlar diye düşünüyordum ama kovulmadılar. Kötü bölümü olmayan bir seriydi. Yani her bölümün ayrı bir tadı vardı. Zaten yüksek I M D B ve beğenilme bunu bizlere kanıtlıyordu. Bizim çocukluğumuzda önemli bir yere sahip olduğu için sürekli dizi yapımcılarına sonsuz teşekkürler.
Legends never die.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sürekli dizinin finalinden bahsettik. Eklemek istediklerinizi yorum atarak paylaşabilirsiniz. Kanala abone olarak bu tür videoları takip edebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek bizi mutlu edebilirsiniz. Umarım video keyif vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.